Arkadaşlar herkese merhaba. Size e, kısa bir video çekeceğim. E, bu videoda alt bölge tayinleriyle alakalı bilgi vereceğim. Bu e, alt bölge tayinleri ne işimize yarar, ne zaman kullanırız? E, bununla alakalı size bilgiler vereceğim. Ufak bir giriş yapayım arkadaşlar. E, Sağlık Bakanlığı hizmet bölgeleri ve hizmet grupları hakkında her dönem iller yayınlıyor. Ee, önümüzde bir tablo var arkadaşlar, görüyorsunuz. Ee, hemşireliğe özel bir tablo. Peki bu tablo ne işimize yarıyor? Atama dışında karşımıza alamadığımız bu tablo her dönem değişikliğe uğrama ihtimali olsa da yıllara göre baktığımızda hemen hemen aynı kalıyor. Yani yılda iki kez arkadaşlar bakanlık atama tayini yapıyor. Yani il dışı, iller arası tayin yapıyor. Bunun dışında, yani bu tayinler dışında sürekli olarak kullanabileceğimiz bir tayin yöntemi alt bölge tayini. Bunu ne zaman kullanacaksınız? Siz üç artı bir olarak atanıyorsunuz. üç yıl e, sözleşme olaraktan bekliyorsunuz. üç yıl sonunda kadroya geçiyorsunuz ama bir yıl daha kadro olarak bekledikten sonra alt bölge tayinlerinizi açmış oluyorsunuz. E, aynı zamanda diğer e, yılda iki de defa yapılan iller arası tayine de başvuru hakkınız kazanmış oluyorsunuz. Bu, bu tablo ne işimize yarıyor arkadaşlar? Ee, tam bilginiz olmayabilir. Hiç duymamış olmayabilirsiniz. Bu tablo şurada işinize yarayacak arkadaşlar. Şimdi tercih dönemindeyiz. Tercih yaparken bu tabloyu kesinlikle göz önünde bulundurun. Çünkü dört yıl sonra e, tayin istediğiniz zaman bu tabloyu önünüze alacaksınız ve çok çok işinize yarayacak. Bu tablolar gördüğünüz üzere altı bölgeye ayrılmış arkadaşlar. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge, beşinci bölge ve altıncı bölge. Her bölgede e, dört farklı gruba ayrılmış arkadaşlar. Bu bölgeler ve gruplar neye göre ayrılıyor? E, bunu açıklayacağım şimdi. altı bölge, her bölge e, sosyoekonomik durumuna göre, o şehrin sosyoekonomik durumuna göre e, ayrılıyor. Gelişmişlik seviyesi de diyebiliriz bunu arkadaşlar. Bu bölgeler arasında çok fazla değişiklik olmuyor. Yani örnek veriyorum, Konya ikinci bölgedeyken birinci bölgeye çıkması çok zor. E, ha olur da çok fazla gelişir, e, kendini aşar, birinci bölgeye geçer. Ama onun haricinde e, bölgeler arası şehir değişiklikleri çok fazla olmuyor. Bir de gruplar var arkadaşlar. E, bu gruplarda şu: A grubu, B grubu, C grubu, D grubu dedik ya, bu gruplarda neye göre belirleniyor? Personel e, dağılım cetveline göre belirleniyor bu gruplar arkadaşlar. Yani oradaki personel sayısına göre belirleniyor. Yani hemşirelik için en dolu iller A grubu illeri. Doluluk oranı değişiklik gösterebileceğinden atama dönemlerinde bu cetvel sürekli yenileniyor arkadaşlar. Ara ara yenileniyor bu cetvel.
Devam edelim arkadaşlar. Ee, ilk atamada işinize yaramayacak ama tercih döneminde e, şöyle işinize yarayacak. Dediğim gibi dört yıl sonra tekrardan e, tayinleriniz açıldığında değiştirmek istediğiniz, yani örnek veriyorum. Şöyle örnek vereyim. Çanakkale'ye atandınız ama siz Samsunlusunuz. Çanakkale'den Samsun'a atanabilirsiniz alt bölge tayiniyle. Bir tanesi ikinci bölge C grubunda, diğeri üçüncü bölge C grubunda. Bunu da birazdan açıklayacağım nasıl olduğunu. Bununla alakalı şurada bir tane görselim vardı. Ona bakacağım. Heh. Burada diyor ki arkadaşlar, sarıyla gösterilen yere bakıyorsunuz. İlk fotoğrafta dört tane tablonun birincisinde. Diyor ki A grubunda sarıyla belirtmiş. Ee, sarıyla belirtilen yerde kendi arasında değişiklik yapılmıyor arkadaşlar. Yani A grubundaki hastaneler kendi arasında alt bölgeye girmiyor. A grubundaki bir hastaneye atandığınızda, şehre atandığınızda aynı bölgenin B, C, D gruplarına alt bölgeyle atanabilirsiniz. Diğer bölgelerin de A, B, C ve D gruplarına alt bölge tayiniyle gidebilirsiniz. Peki B grubundaki bir şehirdesiniz arkadaşlar. B grubundaki bir şehirdeyseniz de sadece birinci bölgede sadece C ve D gruplarına, diğer bölgelerde ise B, C ve D gruplarına e, tayininiz olabiliyor. C grubundaysanız, üçüncü görselimize baktığımızda C grubundaysanız e, birinci bölgede sadece D grubuna, diğer bölgelerde ise C ve D grubuna e, bölge, alt bölge tayiniyle gidebiliyorsunuz. Peki birinci bölgede D grubundaki bir şehirdeyseniz sadece ve sadece iki, üç, dört, beş ve altıncı bölgelerdeki D gruplarına gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir tane daha tablomuz var. Bu tabloda da şöyle demiş. İkinci bölgede bir A grubundaki bir şehirdeyseniz ikinci bölgenin B, C ve D gruplarına, diğer bölgelerin ise tüm e, gruplarına atanırken bir üst bölgedeki, yani birinci bölgedeki hiçbir e, şehre alt bölge tayinine gidemiyorsunuz çünkü onlar üstünüzde kalıyor. Yine e, diğerindeki gibi B'deyseniz birinci bölgenin B, e, C, D, diğerlerinin B, C, D'lerine, C grubundaysanız ikinci bölgenin C grubundaysanız sadece birinci grupta D grubuna, diğer bölgelerde ise C ve D'ye, D'deyseniz sadece D'lere atanabiliyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan tabloya dönecek olursak birazcık üstünden çalışalım. Burada örnekleme yapalım. Örnek veriyorum. E, bu atamada İstanbul'a atandınız. A grubundaki bir İstanbul'a. Burada sadece B grubunda hiçbir il yok bakarsanız burada. E, Burada sadece İstanbul'dan İzmir, Mersin, Adana, Ankara, Bursa'ya tercih verebiliyorsunuz arkadaşlar alt bölge olaraktan. Ama diğerlerinde de işte Konya, Tekirdağ, Muğla, Yalova, Çanakkale, Hatay, Aydın, Antalya, Kayseri, Sakarya, Denizli, Balıkesir gibi gidiyor, gidiyor, gidiyor. Aşağılarda da altı tane bölge var. Ee, buralara kadar verebiliyorsunuz. Yani şöyle örnek vereyim, biraz aşağılardan e, farklı bir örnek olsun. Örnek veriyorum, beşinci bölge C grubunda Sivas'a atandınız. Ee, üç yılı geçirdiğiniz sözleşme olaraktan kadroya geçtiniz. Bir yıl daha kadroda bekleyip dördüncü yılınızı doldurduktan sonra dediniz ki ben alt bölge tayini yapmak istiyorum. Nereye gidebilirim? Sadece arkadaşlar Şanlıurfa, Mardin, Hakkari, Van, Siirt, Adıyaman, Muş, Ağrı'ya gidiyorsunuz. Anlatabildim mi? Şehirler arada sırada C'den B'ye, B'dekiler B'den A'ya değiştirebiliyor. Gruplar arasında değişiklikler olabiliyor ama dediğim gibi en başta belirttiğim gibi bölgeler arası değişiklik çok fazla olmuyor. Yani beşinci bölgedeki Kahramanmaraş, B grubundaki Kahramanmaraş dördüncü bölgeye geçmesi biraz zor. Gruplar kendi arasında değişkenlik gösteriyor. Ama bölgeler kendi arasında değişkenlik çok fazla göstermiyor. Bu yüzden tercihlerinizi yaparken arkadaşlar kesinlikle bu tabloyu da göz önünde bulundurun derim. iki bin on üç yılında ben İstanbul'a atandığımda İstanbul birinci bölge D grubundaydı. Ee, sadece kısa küçük bilgiler edinerekten e, buna göre İstanbul'a atandığımda ben Kahramanmaraş, o zamanlarda Kahramanmaraşlıyım biliyorsunuz. beşinci bölge C grubundaydı Kahramanmaraş. Dedim ki birinci bölge D grubundaki bir hastaneden diğerlerine atanırım rahat. Çünkü üst bölgede diğerleri hep aşağıda, alt bölge mantığıyla giderekten İstanbul'u seçtim. İstanbul'dan ama sonra öğrendim ki hüsrana uğradım. İstanbul'dan sadece kendi altındaki sıra yani D gruplarına atanabildiğimi öğrendiğimde büyük hayal kırıklığına uğramıştım. Siz de bu hayal kırıklığına uğramamak için bu tabloyu kesinlikle kesinlikle inceleyin arkadaşlar. Demeyin ki dört yıl sonra ne olur? Evet, dört yıl sonra ne olur ne biter bilinmez. Ama dört yıl sonra e, bu tablolardan da çok fazla değişiklik olmayacak. Alt bölge tayinlerini istediğiniz zaman verebiliyorsunuz. Dilekçeyle ben işte İstanbul'da çalışıyorum. Kırıkkale'ye e, üçüncü bölge C grubundaki Kırıkkale'ye tayin olmak istiyorum diye dilekçe veriyorsunuz. E, o hastanede veya o şehirdeki hastanede e, size uygun pozisyon veya eleman ihtiyacı varsa e, onaylanıyor. Genelde onaylamama ihtimali çok e, düşük. Pandemi dönemi oluyor. İşte ne bileyim e, olağanüstü durumlarda tabii ki de e, aksaklıklar oluyor ama genelde alt bölge tayinlerine onay çıkıyor arkadaşlar. E, bu bölge e, tabloyu da tekrardan söylüyorum. Değerlendirmenizi öneririm. E, umarım işinize yarar bu bilgiler. E, tercih yaparken bunları da göz önünde bulundurun diyorum.
Ee, Instagram üzerinden çok fazla soru soruyorsunuz arkadaşlar. Bu video altına da sorularınızı sorabilirsiniz. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olun, olmayı unutmayın. Ee, burada vereceğiniz destek bizim daha fazla video yap-, e, çalışması yapmamıza sebebiyet verecek, motivasyonumuzu artıracaktır. Desteklerinizi bekliyorum. İnşallah tercih döneminde de bir haftalık süreçte yanınızda olacağız. Her türlü, her şekilde bilgilendirme yapacağız arkadaşlar. Aklınıza takılan soruları, gelmesini istediğiniz video konularını da belirterekten o konular hakkında da video çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Elimden geldiğince yoğun bir tempoda çalışıyorum. Ayrıca sizlerin de yanında olmaya çalışacağım. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize iyi bir tercih dönemi geçirmenizi temenni ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar.